Kardeşlerim herkese merhaba. Hepimize geçmiş olsun. Vallahi çok kötü günler geçiriyoruz. Dedim ki bir video çekelim. Bir dedim hani en azından bir havanız değişir. Belki bir şeyler izlersiniz. Hani belki biraz kafanızı dağıtırsınız diye düşündüm. Arkadaşlar gerçekten durum çok kötü. Her yerde işte depremler oluyor. Sallanan binalar, yıkılan binalar, altında kalanlar maalesef ki ne bileyim e, hayatını kaybedenler, son anda böyle kurtulanlar, çok kötü günler gerçekten. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Arkadaşlar öyle şeyler görüyoruz, duyuyoruz ki hatta mesela benim en yakınlarımdan mesela Canlı Pet Shop. Arkadaşlar o abimiz de Hatay'daydı. Adamın dükkanının üzerine apartman çökmüş. Ee, ona da buradan geçmiş olsun diliyorum. Yani abi hepimize geçmiş olsun. Ankara'da Etimesgut'tayım ben de biliyorsunuz. Arkadaşlar burada yani yine sallanmalar falan oldu. Sincan'da, Etimesgut'ta, e, Eryaman taraflarında sallanmalar oldu. Hani burada bir yıkılma daha duymadım ama e, burada da hafif salladılar. Abi gerçekten hepimize geçmiş olsun diliyorum. Ne diyebilirim ki abi, düşünsene bir bakıyorsun kafanı bir kaldırıyorsun. Orada işte bir hengame olmuş, işte kendi apartmanın yıkılmış. Allah vallahi hepimize yardımcı olsun. Ee, iki günlük arkadaşlar gelirimizi biz oraya hayrettik. Umarım ki kabul olur. Umarım ki en azından bir şeylere e, çare olur diye düşünüyoruz. Yani abi ne diyeyim, hepimize geçmiş olsun. Bugünkü videomuzda hani dedim ki bu işe karşılık hani ne yapmalıyız, ne edelim diye düşündüm. Ben de dedim ki e, bir video çekelim, iyisiyle kötüsüyle, belki kafasını dağıtmak isteyen arkadaşlar olur da izler e, diye düşündüm açıkçası. Bugün bir tane yavru kuşumuzu çıkarttık. Bu kuşumuzla birlikte bu arka tarafı biraz temizleyeceğiz. Hani dedim ki belki bir kafanız dağılır diye düşündüm. E, o yüzden böyle bir video çekeceğiz. Hani biz elimizden gelen yardımı yaptık. Zaten herkes de yapıyor. Bir sürü abi tırlar vesaire gönderildi. E, herkes bir yerden yardım topluyor. Umarım ki arkadaşlar hani e, bir an önce yaralar sarılır diye umut ediyoruz. Şimdi yanımda güzel bir dişi kuşumuz var. Bu kuşumuzu çıkarttık. Senin gaganı yerim. Gel buraya gel. Onunla birlikte arkadaşlar e, buraları bir birazcık toparlayacağız. Değil mi? Kızım. Arkadaşlar gerçekten çok kötü ya. Yani şöyle düşünüyorum da mesela özellikle e, Canlı Pet Shop'un binasının yıkıldığı ben resmi gördüm. Abi orada WhatsApp'tan paylaşmış. Abi bildiğiniz dükkanın üstüne doğru apartman çökmüş. Abi çok geçmiş olsun hepinize. E, vallahi ben de Hatay'da askerlik yapmıştım. O yüzden kendimi bayağı da bir yakın hissediyorum o taraflara. Abi altı ayımız orada geçti. E, ben senin ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? He. Zibidi.
Vallahi tatlı güzel bir kuş. Arkadaşlar o zaman bir biraz temizliğimize başlayalım. Bu arka taraf bayağı bir dağılmış. Buraları bir toparlayalım. Ee, hani dediğim gibi bugün dedim ki kafanız dağılsın. O yüzden böyle bir şey çekiyoruz. Yoksa video atmayı düşünmüyordum. Hani başka bir videomuz vardı. Hareketli eğlenceli bir videomuz vardı ama onu yüklemedik. Onun yerine böyle bir şey yükledik. Hepimize tekrardan geçmiş olsun. O zaman hadi videomuza başlayalım arkadaşlar. Şu arka tarafı bir toparlayalım. E, bayağı bir dağılmış. Biraz da boşa kalabalık ettiğimiz yerler var mesela dükkanda. Onları bir ayarlayacağız. Ee, umarım ki geldiğimizde yarın dükkan burada olur yani, öyle söyleyeyim. Çünkü her tarafta bir sallantı, her tarafta bir sıkıntı, yıkıntı var. Umarım geldiğimizde hepimiz yani bu son şey olur. Yani artçı yıkamaz inşallah ya da diğer depremler yıkamaz diye umut ederekten o zaman arkadaşlar e, temizliğimize başlayalım. Vallahi yani gerçekten bir şüphe var. Yani yarın geleceksin acaba burada mısın? Yarın, yarın gelebileceksin mi? O da bir garip bir soru işareti. Bakalım hayırlısı olsun inşallah bu son olur da hani bir daha böyle bir şey yaşamayız. Hadi başlayalım o zaman arkadaşlar. Evet agalar, şimdi kuşumuz burada. Bu kuşumuzu birazcık buraya koyduk. Gel hadi gel hadi. Seni de bırakamıyorum. Gerçekten çok da tatlı bir yavru. Arkadaşlar kargolarımız vardı. Kargolarımızı da gönderemedik. Ee, bunun da sebebi abi biliyorsunuz zaten ülkede her tarafta sıkıntılar var. Bundan dolayı kargoları göndermedik. Hatta gönderemedik daha doğrusu. Gel buraya gel aşkım, nereye gidiyorsun gel. Arkadaşlar şimdi nereyi toparlayalım biliyor musunuz? Yani <laughs> ooo, telefona geldi ne? Aferin lan. Abi çok şirin bir yavru ya. Yani şöyle bir bakar mısınız? Lan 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 lan. Ama yalnız yanlış yere gittin. Abi burası biraz sıkıntılı ya. Yani alt tarafa gitmeni gerçekten istemem. Gerçi seni aşağıdan alırım alt taraftan da biraz beni uğraştırırsın. Şimdi arkadaşlar kuşumuzu şöyle bir şuraya bırakalım. Sonra burayı bir ufaktan toplamaya başlayalım. Abi burası biraz karışmış ya. Yani bu masayı hadi geçtim de. Arkadaşlar burada mesela çok garip malzemelerimiz var. Ee, yani hakikaten garip yani. Herkes bir yere girmiş, bir yerler dağılmış. Boş şişeler falan var. Bunları bir atalım. Bunlar da sağ olsun bizim aboneler geliyor mesela, getiriyorlar. İçiyoruz burada hep beraber. E, kalmışlar da. Buraları bir toparlayalım arkadaşlar. Buradan şu peçetemizi şöyle bir alalım. Ondan sonra aslında nasıl bir şey yapsak ki? E, gaga taşlarımız falan var burada. Şu kolileri bir isterseniz bir indirelim. Dediğim gibi bu videoyu tamamen kafanız dağılsın diye çekiyorum. Ee, hani bir şeylerle uğraşalım. Belki bir şeylerle kendinizi oyalayın diye istiyorum. Ee, ya da küçük kardeşiniz varsa açarsınız, eline verirsiniz. Maksat bazı şeylerden uzak kalsın diye. Ee, şimdi bunları bir indirelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk katı boşalttık. Kuşumuz da burada. Gel buraya gel. Şerefsiz çirkin seni gel. Burada dur.
Burada bize bir koordinasyon sağla, tamam mı? Şekerim. Abi buradaki eşyaları indirdim. Bu arada akıllı yemliğimiz vardı. Bunun e, aparatları yoktu. Yani size şöyle söyleyeyim. Hani bunlar e, kaç tane? sekiz tane falan aparatının olması lazım normalde. Bunlardan şu yeşil parçadan yoktu. Allah'tan bir tanesini buldum da şu an artık bir işe yarar. Bunu şöyle ayıralım. Ondan sonra bu bölgede ne çıktı? Bunlar bizim e, kira kontratı sözleşmelerimiz falan. Bunları şöyle ayıralım. Şu kutu da boş arkadaşlar. Burada ne varmış? Ne çıktı? Abi burada bir bit spreylerimiz falan var. Bit spreylerimizi şöyle bir geri buraya koyalım. Aslında abi bu bit spreylerini falan biz buraya koyuyoruz ama aslında koymasak da. Ya şöyle bir şey düşünüyordum ben. Normalde buradan kargo hazırlarken abi, tamam mı? Hani buradan elime hızlıca alıp kargo yapabileceğim eşyaları koyuyorum buraya ama burası bayağı bir karıştı. Acaba diyorum bu mesela şeyi buradan kaldırsak mı yani, ne bileyim bu işi buradan yapmasak mı artık? Bir buraya bir bakayım, burada yerimiz var mı? Bir tane yerimiz varmış. Bir tane de böyle diklemesine koyalım. Niye öyle bir şey yaptık ben de bilmiyorum da işte. Gel buraya kuşum, gel buraya, gel buraya aşkım benim. Aşkım benim. Tatlım benim. Seni eve götüreyim mi bu akşam? Aşk parçam benim he. Eve götüreyim mi seni? Bizim çantamız da var zaten, kuş taşıma çantası. Ona koyup götürebilirim belki seni. Şimdi arkadaşlar e, burada gaga taşlarımız var. Burada bayağı bir gaga taşımız var. Burada neyimiz var abi? Şöyle bir bakıyorum. Boş kutu. Bu da boş kutu. Bunları belki bir şeyde değerlendiririz diye büyük ihtimalle ben atmamışım. Onları da şöyle koyalım. Buradaki gaga taşlarını da bence birleştirelim. Hani iki tane kutu olmasın durduk yere. Şöyle bir bakıyorum da hani gaga taşı gaga taşı sonuç itibariyle. Ne yapalım abi? Bunlar paketli poşetli. Ben bunları belli ki kaldırmışım. Acaba bunları biz bir ön tarafa mı götürsek? Acaba ön taraftaki gaga taşı durumumuz nedir? Şöyle bir bakıyorum. Abi aslında ön taraftaki gaga taşı durumumuz da pek parlak değilmiş yani. Bunları şuraya koyabiliriz. İyi oldu arkadaşlar. En azından yerimiz açılmış oldu arka tarafta. Videoyu arkadaşlar o olayın olduktan bir gün sonra çekiyoruz. Yani vallahi burayı da iyi salladı ha. Burayı da salladı ama Allah'a çok şükür burada daha şu an için bir şey yok. Bakalım inşallah bir şey de olmaz. Bu da boş kutu, onu da oraya attık. Aşkım. Aşkım benim, aşkım aşkım. Üşüdün mü kız, seni sobanın yanına götüreyim mi? Ya da sen tüyünü müyünü yakarsın şimdi, boş ver. Orada kal. Ee, gaga taşlarımızı ne yapalım? Gaga taşlarımızı da Şöyle arkadaşlar şuranın üzerine koyalım. Bu arada şu aleti, bunun siparişini biz dükkanımızı ilk aldığımızda vermiştik. Hatırlayanlar illaki vardır. Ee, bunun içindeki <laughs> ne olduğunu da eminim ki hepiniz biliyorsunuz. Bunu da arkadaşlar bu videomuzda açalım. Ee, biz bunu dükkanımızı aldığımız zaman arkadaşlar, dükkanımızı kiraladığımız zaman böyle hani etiket basarız diye almıştık. Ama açmak nasip olmadı bir türlü. Dedik ki e, o gerçek hani istediğimiz dükkanı açar, açabilirsek o zaman hani açarız diye umut etmiştik. Bakalım artık bugüne nasipmiş. Bugün açasım var. Bakalım içinden ne çıkacak, nasıl bir şey çıkacak. Bunun kargosu bana geleli çok rahat arkadaşlar. altı ay olmuştur la. Bu, bu ay, bugün e, dükkanımızın yedinci ayının ilk günü. altı ay olmuştur arkadaşlar. Bunu bir açalım artık. Yani bunu on, o zamanlar sipariş etmiştik de. Bayağı da bir oldu. Bunu ha açacağız ha açacağız diyorduk. En sonunda nasip oldu. Kuşumuz da orada. Bir yandan da bir gözüm orada. Yalnız açamıyorum. Şunu bir açayım geleyim bir saniye. Arkadaşlar paketimizi açtık. Kırmızısından yollamışlar. Yanlış görmüyorsam. Yalnız kırmızı renk de severim. Güzel de gözüküyor. Bir bakalım. Tamamen öylesine açtım. Hani kullanacağımızdan değil şu anda. Şöyle arkadaşlar fiyat etiketleri falan çıktı. Vallahi hatırlamıyorum bile. Ben bunlardan tabii kaç tane sipariş ettim. Kaç tane geldi. Abi aylar sonra açıyoruz bu kutuyu. Oo, daha da varmış. Bakalım başka neler var içinde. Nasıl kullanıldığını da açıkçası bilmiyorum da. Arkadaşlar bayağı varmış ya. altı tane böyle rulo geldi. Vallahi güzel bir şeye benziyor. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi ben bundan pek bir şey anlamadım. Belki de kafam yerinde değil, ondan da olabilir. Bu şimdilik bir kalsın yani, nasıl çalıştığını falan pek bir anlamadım açıkçası. Ama bilmiyorum, bunu bir ara kurcalarız. Pek yerinde değil kafamız. Şimdi arkadaşlar başka ne vardı burada? Yok ya, canımız canımız sıkkın abi. Video çekesimiz yok ya. Gel aşkım gel. Gel aşkım. Ülkemiz nane yedi yine. Ay ay. Ne olacak kızım böyle, ne olacak he? Ne olacak? He? Arkana niye bir şey dönüyorsun? Benim serserim, benim serserim.
Seni cebime koyup götüreyim mi kız? He? Götüreyim mi seni? Yok arkadaşlar, buranın temizliğini memizliğini yapmayacağız ya. Temizlik bahaneydi zaten. Hani dedik böyle bir bir şeyler yapalım, belki insanların dedim kafası şey olur, düzelir de. Arkadaşlar bizimki düzelmedi ki biz milletinkini nasıl düzeltelim? Değil mi kızım? He? Babanın da canı sıkkın. Aşkım. Abi bir tane daha aslında uysal bir kuşumuz var. Bir onu da getireyim size, onu göstereyim. Onu da size ne zamandır göstermek istiyordum. Aşkım sen burada bekle ama şunu ben bir kapatayım, ne olur ne olmaz. Ben gidiyorum. Kendini yakma. Ya da sen de gel benimle. Kış bırak kız şunu. Çık parmağıma. Aferin, aferin, aferin. Birisi kapıyı açar mı? Umarım açmaz. Aslında kapıyı da kilitlesek efsane olacak da. Şuradaki uysal kuşumuzu bir alalım abi. Neredesin lan? O da böyle zaten parmağı falan geliyor da. Şöyle tutmadan da çıkartamayız gibime geliyor. Aferin lan, az daha çıkacaktı. Tamamdır. Hadi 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 hadi. Hayır. <laughs> Niye öyle yaptın lan? Parmağıma geliyor. Şu kapıdan çıkartamıyorum ya. Hah. Aşkım. Arkaya gidelim mi? Gel. Gel oğlum benim, gel. Bak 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 nasıl uçuyor bak. Gel buraya gel. Gel buraya şımarık. Gel buraya. Sen niye çılgınlar gibi uçuyorsun he? Bak yavruyu da korkutacaksın. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Abi bu kuş yalnız kafesine çok düşkün. Yani e, bunu nereden salarsan sal genelde kafese gider. Oğlum sen niye intihar girişiminde bulunuyorsun ya? Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya? He? Arkadaşlar balıklarımızı da şöyle bir ufaktan göstereyim. E, pek bir balığımız yok açıkçası da bakalım onları da yakında getireceğiz. Bak bu intihara meyilli biliyor musun? Orada kuşları gördü ya bak, bu da onların yanına gidecek bak bak. Sen de gel bakayım. Uç. Abi genelde kafese gidiyor ya. Kuş kafese öyle bir alışmış ki. Bak görüyorsunuz. Gel buraya. Seni buradan bir daha bir salayım. Ey yavrum ey. Zamanında böyle limonumuz vardı. Limonu salardık. Şimdi bunları salıyoruz. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aferin sana, aferin.
Seviyorum ya. Kuşu böyle uçurtmayı seviyorum. Yalnız oralar açık olabilir dostum yani. Şimdi durduk yere kendini ıslatmanın bir manası yok dostum. <laughs> Gel buraya gel. Aman oğlum aman, şurası açıkta. Bir bu intihar bombacısı, bir de o arkadaşlar. Aha. İyi, Allah'tan en azından akvaryumun şeyine düşmedi. Ya aşkım sen niye böyle intihar girişiminde bulunuyorsun? Arkadaşlar biri geliyor zannettim. Bir an bir panik oldum çünkü kuşlar dışarıda. Hani bu kuş gerçi uçmaz yani, kapı açılsa da kalkıp. La oğlum sen niye böyle bir şeyler yapıyorsun ya? Arkadaşlar bu arada hafif iniyor yani, öyle sıkıntılı inmiyor. Eğer öyle olsa zaten çıkartmam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ana şunun kapısı açık unutmuşuz. İşte bu büyük sıkıntı. İşte bu büyük sıkıntı çünkü bunlar arkadaşlar öyle evcil değil. Bunlar çıkarsa uğraşırım. Gel buraya gel. Gel buraya şerefsiz. Arkaya düşmeyi nasıl başardın? He? Ama bu da güzel kuş ya. Kafes delisi ya. Vallahi kafes delisi. Bir de ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bunu bana getiren abi bana şunu söylemişti. Dedi ki Mücahit dedi, dişisi bunun yanındayken dedi, bunu dışarıya elinde çıkart uçmaz kaçmaz dediydi. Yani ben buna da inanıyorum. Aslında var ya, havalar sıcak olsa elime bir tane kuş alırım. Bu erkeğimizi de dışarı çıkartırım, tamam mı arkadaşlar, sokağa. Ondan sonra bakalım gerçekten kaçıyor mu kaçmıyor mu. Ama hiç kaçacağını da zannetmiyorum. Yani elinizde bir kuş varsa bu kuş büyük ihtimalle kaçmaz abi bak. Bunun kendi eşi vardı. Biz bunun eşini başka bir abimize verdik. Ee, şimdi bak ne yapıyor? Hemen kafesine geliyor. Hemen arkadaşlarının yanına geliyor. Yani çok e, nasıl söyleyeyim, oyuncu bir kuş ya. Hemen arkadaşlarının yanına gidiyor. Normalde mesela bir kuş böyle tepesinden yakalayamazsınız. İzin vermez. Lan oğlum lan oğlum, oranın önü açık lan. Spa. Oraya alıştı ya, artık oraya uçar gider. Heh, git oradan, git aşağıya düş, tamam mı oğlum? Tamam mı oğlum, oradan aşağıya düş. Ondan sonra uğraştır babayı. Gel. Gel. Mikrop seni. Arkadaşlar şurada aslında benim çok favorim olan bir dişi daha var da. O dişi işte evcil değil. Evcil olsa efsane olur da. Çünkü o da çok iri bir kuş. Gel buraya gel. Spaların kralı. Bunun arkadaşlar eşi vardı. Yani bunun bir erkeği daha vardı, hatırlarsınız. Onu verdik. Hint bülbülüyle şimdi aynı kafeste takılıyor. Hani dedim Hint bülbülünü bunların yanına koymayın. Bunların ne yapacağı belli olmaz. Sonuçta iri kuş. Sıkıntı çıkartabilir. Ben yalnız şu hareketi seviyorum ya. Şu hareketi seviyorum ben. <laughs> Baba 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 nasıl uçuyor. Orada çok duracağını zannetmiyorum ha. Bak bir bence bir bekleyelim, tamam mı? Biz olaylara müdahale olmayalım. O kuş aşağı kendi inecektir abi. Ben öyle düşünüyorum. Yani kafesi oradayken oraya gidecek. Oraya, orada kalmaz ya. Benim düşüncem öyle en azından. Bir biraz ona bir zaman verelim.
Gerçi o da kafes. O da tehlikeli bir durum. Yani kafese alışkın olduğu için kuş. Dur bir bakalım o abimizin dediği doğru muymuş? Şöyle yapsak mesela gelir mi? Mesela o gelmezse de bu bizim çılgın da atlayabilir yani aşağıya aşağıya. Evet, şimdi heyecanlı bekleyiş. Acaba ne olacak? Erkeğimiz yukarılarda geziyor. Elimizde bir tane yavru dişimiz var. Oradaki kuşlar da ötüşüyor. Diyor ki, diyor ki reis diyor bizi de diyor çıkart diyor. Onları çıkartıyorsun diyor. Ama şimdi bunlar tatlı abi. Bunlar kendini sevdiriyor. Bunlar kaçmıyor. Bunları çıkarsak burada çok uğraşırım ya. Bakın şimdi iki tane kuşla uğraşabiliyoruz ama o zaman abi bunlardan bir tanesiyle bile uğraşamayız. E aşkım gel buraya. Pamuk. Pamuk gel. Pamuk gel. Pamuk. Vallahi beklesek aslında aşağı şuraya iner de. Tahminimce. Şşt, Pamuk niye inmiyor? Zilli maviş. Bak Pamuk gelmiyor yanımıza. Abi yavru kuşa ayrı bir tutkum var ya. Vallahi yavru kuşa ayrı bir tutkum var. Sen şöyle bir gel oğlum. Sen hatta kızım sen şöyle seni bir güvene bir alalım. Sen burada nerede dur? Sen, sen kendi klasik yerine git. Sen bu köşeden hiçbir yere gitmezsin. Ben seni biliyorum. Sen burada bir takıl, tuz yeme sakın. Ben pamuğu bir indireyim. Pamuk Bey aşağıya teşrif etmeyi düşünüyor musunuz efendim? Şöyle parmağımı yapsam parmağım biraz uzak kalır. Gelmez. Ee, o zaman onu uçuralım. Bence en mantıklısı o. Bak bak hareket etmez dedim. Sen orada mevzu yapıyorsun dostum. Oo, o nasıl bir korkmaydı lan. Şşt, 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 şşt. Sakin ol, sakin ol. Aa, tamam, sen artık bendesin. Ben seni oradan alırım. Sen zaten oradan kaçacağını zannetmiyorum. Gel Pamuk gel. Gel mikrobum gel. Aa, aa pamuğun, pamuğun karakteri bozuldu. Heh, çok güzel, raflarımızı dağıtı oğlum, gel. Gel tamam gel, panik etme gel. Şöyle kafamıza koymaya çalışıyoruz ama paşam kafama geçti. Ben de şurayı bir toparlayayım ya. Rafımızı toparlayalım. Arkadaşlar şöyle rafımızı da biraz dağıttı. Rafımızı bir toparlayalım. Ondan sonra kuşumuzu artık ufaktan yerine koyalım. Şşt. Sevdiğimiz görüntüler ya. Sevdiğimiz görüntüler. Abi bunun birazcık e, zamana ihtiyacı var ama dükkanda hani böyle biraz zaman geçirmeye ihtiyacı var. Böyle tam alışkın güzel bir kuş olabilmesi için. Çünkü şöyle bir durum var. Bu kuş e, ortamı daha tanımıyor. Yani hep kafesin içerisinde takıldığı için hani uçup bir yere konduktan sonra hani geri gelme konusunda falan biraz problemleri var ama aşılmayacak şeyler değil, değil mi oğlum? Geç omzuma geç.
Aferin sana, aferin. Vallahi alışık kuşu seviyorum. Bunun ne zamandır videosunu çekeceğim. Bir türlü çekememiştim. Bugüne nasip oldu. Bugüne çektik. Sözde buraları temizleyecektik ama abi o modda değiliz biliyorsunuz ülkecek. O yüzden dedik ki bari kuşlarımızı sevelim ki keyfimiz yerine gelsin. Arkadaşlar ben artık kaçıyorum. Hatta biz artık kaçıyoruz. Allah'a emanet olun. Gerçekten Allah'a emanet olun. İnşallah ee, daha da deprem olmaz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.